Söylemlerinizden anladığım kadarıyla biz denizcilik sektörü olarak yavaş yavaş işte hedeflerimiz var. Yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyoruz. Yavaş yavaş dünyada söz sahibi olmaya çalışıyoruz. Ama şimdi siz söylerken benim aklıma geldi. Biz dünya üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkeyiz. Şimdi bu zamana çoktan, yani çoktan o hedeflerin tutmuş olması lazımdı. Daha fazla hedefleri gerçekleştirmemiz lazımdı. Her alanda denizciliğin. Biz neyi eksik yaptık bugüne kadar ve neyi yapmamız lazım? Denizciliği hani dünyada gerçekten söz sahibi. Yani belki deyin ki bir numara değil ama iki numara, üç numarada olabilmemiz için ne yapmamız lazım bizim?
Yani ilk ona girmiş olmak bile çok büyük bir aşamadır. Biz ona da razıyız. 10. bile olabilsek çok büyük bir aşama. Hem tonaj kapasite olarak hem gemi inşa ihraç kapasitesi, tamir bakım kapasitesi ve deniz turizmi ve alt hizmet kolları olarak. Tabii burada geçmişe kıyasladığımızda geldiğimiz yer itibariyle çok iyi bir konumdayız. Çünkü ben son 40 yılını canlı yaşayarak hem devlet görevlerimde hem kendi özel iş hayatımda bütün aşamalarıyla yaşayarak yapılan teşviklerden kısmen istifade ederek, seyrederek bazen çoğunlukla da bütün süreçleri acizane biliyorum. Çok iyi niyetlerle dönem dönem çok büyük teşvikler sektöre yapılmıştır. Diyelim Cumhuriyet kurulundan bu yana ve kabotaj yasası değişikliği yapıldıktan sonra da o başlı başına zaten bir ilk teşvik o kabul edilebilir. Sonrasında da özellikle gemi inşa sanayi ağırlıklı verilen teşvikler, sonra özel hükümetleri zamanında navlun primi diye dış ticaret firmalarına verilen teşvikler ve son yine AK Parti hükümetinin gemi inşa sanayine yönelik yaptığı düzenlemeler, teşvikler sektöre ciddi ivme kazandırmıştır. Ama eksik olan her aşamada, her kademede denizcilik ağırlıklı olarak finans yoğun bir sektör. Gemi inşayı anlatırken istihdam yoğun sektör diyoruz ama gelinen noktada da orası bile finans yoğun bir sektör haline geldi. Hacimler büyüdüğü için. Armatörlük, deniz taşımacılığı, armatörlük faaliyetleri de yine sermaye yoğun, özellikle özellikli, nitelikli gemilere yatırım yapacaksanız, uluslararası rekabette açık bir sahada çalışma yapacaksanız büyük meblağlı gemilere, filolara yatırım yapmak zorundasınız. Bu en büyük sorunumuz tarihi boyunca finansa erişebilirlik sorunu olmuştur. Bu bugün büyük oranda da devam etmektedir. Bu anlamda bu sorunun aşılmadığı sürece bugüne kadar yapılmış kazanımlardan geri gitmek kaçınılmazdır. Biz Deniz Çağrı Odası olarak, ekip olarak Diğer sektör paydaşları olarak bunun farkındalığının her platformda oluşması için buna vurgu yapıyoruz. Bunun aşılması lazım. Yani bizim çok rahatlıkla hem yerli finans kuruluşlarından, bankalardan, yabancı bankalardan rahat kredi, gemi inşa olsun, deniz turizmi olsun, deniz taşımacılığı olsun kredi bulabilir, yatırım yapabilir hale gelmemiz lazım. Çünkü çok büyük bir piyasa ama burada maalesef burada böyle bir açmazımız var. Biraz da bu firmaların kendi özünde küçük firmalar olması, yani kredi bulunmamasından kaynaklı sorun. Daha çok büyük grupların, sermaye gruplarının denizciliğe yatırım yapması gerekiyor. Son yıllarda bu da oldu ama sayısı bana göre hala yetersiz. Çünkü uluslararası bir iş kolunda böyle büyük oluşumlara karşı büyük oluşumlarla mukabele edip rekabet etmek gerekiyor. O da büyük sermaye gerektiren bir konu.
Peki başkan.
Bu aşılamadığı sürece büyümemiz bu anlamda da sınırlı olacaktır.
Peki.